Başladım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 3 ay, bugün ayın kaçı mıstık?
Bugün ayın kaçı? 12'si.
12. Tam 3 ay 5 gündür.
Pardon.
Onu mu İsa abi?
14'ü.
Bugün 3 ay ortalama 10 gün diyelim biz. Aranızda yokuz. Bir 3 aylık bir boşluğumuz oldu kanalda. Şimdi bilen arkadaşlar var, bilmeyen arkadaşlar var. Bazı başımızdan olaylar geçti. Bilenler var, bilmeyenler var, işte soranlar var. Detaylı anlatamadığımız şeyler var arada. Şöyle 90'ın yanına geldim. 90'ın yanında sizlere bir açıklama yapma gereği duydum. Hani sonuçta 3 aydır hepimiz kardeşiz. Ulan bu adam öldü mü, gitti mi, kayıp mı oldu? Niye video atmıyor diyenler çok. Çok Facebook'tan çok yazan oldu. Allah razı olsun hepsinden. Ekli olmayan arkadaşlarımız var. Instagram'a ekli olmayan arkadaşlarımız var. Hepsi. Arkadaşlar köyde bir olay yaşadık. Neticesini anlatmayacağım içeriğini. Olay yaşadık. Bu olayda silah olayı çıktı ortaya. Ve ben yaralandım. Yaralandık sonra L4 kemiğini kırdık arkadan. Kemiği kırdık. Kemiği kırdık sonra bizim ayaklarımıza bu tabii ki etki etti. Ayaklarımız birazcık işte 3-5 ay frenleme yaptı, yani durdu. Yürümemeye başladı. Haliyle yatağa düştüm. Yani yatarak, oturarak, gezerek yatağa düştüm. Bütün şeylerimizi hallettik, hastaneye işlerimizi. Her şeyimiz güzel, her şeyimiz yolunda gidiyor çok şükür Allah'a. Şimdi Allah izin ederse hastaneye tekrar gideceğim. Fizik tedavi göreceğim ve yürüyeceğim. Bir ay, 1,5 ay sonra inşallah. Aranıza tekrar döneceğim. Kesin ve net söyleyeyim. Döneceğim yani, bir şekilde döneceğim. Bu video işlerini bırakmayacağız. Traktör, işte tarım, işte ne bileyim ekim, dikim, biçim işlerini bırakmayacağız. İnşallah aranıza döneceğim tekrardan. Ve şeyi soruyorsunuz arkadaşlar, verim nasıl oluyor işte usta, şudur budur, hani sıvı gübre attık, efendime söyleyeyim gübresiz ektik, bunları soruyorsunuz. Arkadaşlar şu anda köyde verim 250 ile 350-400 arasında değişmekte. Şu an bizim yaklaşık oranla bir 100 dönümümüz gitti, tolu vurdu. Boyu çok yüksekti lakin tolu daneyi etkilediği için Tane gitti. Onun için bir 100 dönüm kadar yerimiz gitti. Bu sene şeydeyiz, zarardayız. Ekstra olarak bir 100 dönüm, 120, 130 dönümde 230 çinik fiğimiz gitti arkadaşlar. Onu da komple sürdük. Ondan da komple bir 250-300 milyar zararımız oldu. Yani bu seneki başlamadan ki zararımız arkadaşlar yaklaşık oranla 400 bin lira zararımız var. Ortalama işte samanıydı, sapıydı. 400 bin lira kadar zararımız var. Çok şükür Allah'a yine de kurtardı bizi çıkan ürün mahsulümüz. Nohutumuz var, biraz biçilecek, kurumuş, biçilmeye gelmiş nohutumuz var. İnşallah o zamana tam ayağa kalkarız da biçildikten sonra zaten biçilmeyi çekemem arkadaşlar. Derken bu şekilde bir gidişat oldu. Hayırlısı Allah'tan. Cenab-ı Allah'tan geldi. Yapacak hiçbir şeyim yok benim buna. Dualarınızı beklerim arkadaşlar. Açıklama gereği duydum. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz var olun. Hepinizi seviyorum. Şöyle 90'ın yanında beni şöyle bir görmüş oldunuz en azından 3 ay sonra. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı tekrardan söyleyelim. Dilimizin alışkanlığı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin arkadaşlar. Yorum yapın. Sorun, soruşturun. Şunu da söyleyeceğim, özür dilerim. Sıvı gübrenin etkisi bayağı olmuş arkadaşlar ama normal attığımız üre gübre gibi, ne bileyim 20'ye 20 gübreler gibi olmuyor, onu söyleyeyim. Boya çok faydası var, daneye faydası yok. Sıvı gübrenin bunu keşfettik, sıvı gübreyi iptal ettik bu sene artık arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ama verim köy milletin nasıl alıyorsa 250, 300, 400 arası gübreli olanlar aynı biz de o şekilde alıyoruz arkadaşlar. Hiçbir problemimiz yok. Çok şükür Allah'a. Aynı şekilde devam ediyor bizim verimimizde gübre atmadığımız halde. Çok şükür. Gübre atmamaktan memnunuz şu anda. Ama yazlık gübreyi kesinlikle atacağız. O kesin oldu artık. Onu söyleyeyim. Söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Yorum yapın. Facebook Levent Özel. TikTok Levent Özel 66. Instagram Levent Özel 66 alt tire arkadaşlar. Buradan da takiplerinizi beklerim. Sorularınızı yanıtlarım denk geldikçe, baktıkça. Hepinizi seviyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.